Merhabalar. Bugün oğlumla birlikte sizler için elma şekeri yapacağız. Elma şekeri malzemelerimiz herkesin evinde bulunan malzemeler. Su, şeker, limon, arzuya göre de gıda boyası kullanılabilir. İstemeyen kullanmaz. Ee, elma şekeri yapmak için önce şerbet kaynatacağız. Şerbetimiz için burada gördüğünüz gibi iki buçuk su bardağı şeker, bir bardak su ve yarım limonumuz var. Limonumuz bayağı suluydu. Eğer limonunuzun suyu azsa bir limon suyu kullanabilirsiniz. Ayrıca da gıda boyamız var. Öncelikle şekerlerimizi tenceremize döküyoruz. Döker misin oğlum benim için? Şekerlerimizi tencereye döküyoruz. Bir, iki ve iki buçuk, iki buçuk bardak şekerimi döktüm. Şimdi bir bardak suyumuzu döküyoruz. Harikasın. Çok güzel. Şimdi kaşıkla karıştırıyoruz. Evet, oğlum karıştırıyor benim için. Çünkü bu oğlumla benim bir anne oğul etkinliğimiz. Sizler de oğlunuzla veya kızınızla bu etkinliği yapabilirsiniz. Şimdi tenceremizi ocağa koyacağız. Şerbet gibi kaynatacağız. Evet, biz tenceremizi ocağa koyduk. Ara ara karıştırarak şerbetimizi kaynatacağız. Şerbetimiz e, kıvam aldıktan sonra gıda boyasını ve limon suyunu ekleyeceğiz. Şerbetimiz kaynarken bizler elmalarımıza çubuklarımızı geçireceğiz. Önce elmalarımızı güzelce yıkadık. Elmalarınızı biraz küçük seçerseniz yemesi kolay olur. Çocuklarımız daha çabuk bitirir. Ee, elmalarımızı yıkadık, saplarını kopardık. Şimdi elmalarımızın baş kısmına çubuklarımızı e, takacağız. Şerbetimiz yaklaşık bir on dakika kadar kaynadı, kıvam aldı. Şimdi yarım limon suyunu şerbetimizin içine döküyoruz. Dök oğlum. Dikkatli dök, üzerine sıçramasın. Evet. Ve gıda boyamızı döküyorum. Ben renkli olmasını istiyorum. Efe, sen dökmek ister misin? Çok az dök oğlum. Evet, o da çok az oldu. Biraz daha dökelim. Sen karıştır. Karıştır oğlum. Rengine bakalım. Rengi eğer bize az gelirse biraz daha katarız. Bence rengi bayağı kıvamlı oldu. Bordo renkli bir elma şekerimiz olacak.
Karadut gibi değil mi Efe?
Evet.
Şimdi yaklaşık bir beş dakika daha şerbetimizi kaynatacağız. Çünkü kıvamlı bir şerbet istiyoruz. Limon suyumuzu ve gıda boyamızı koyduktan sonra şerbetimizi bir beş dakika daha kaynattık. Eğer ocağınızın altı çok kısık ise kaynama süresi uzayabilir veya e, ocağınızın altı çok açık ise kaynama süresi kısalabilir. Biz e, orta ateşte yaptığımız için beş dakikada hazırlandı. Kıvamını göstermek istiyorum. Şu kıvamda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum koyu renkli olduğu için ama bir koyu kıvamlı şerbet. Şimdi buraya yağlı kağıdımı hazırladım. Yağlı, e, çünkü elmalarımı şerbete batırdıktan sonra yağlı kağıda koyacağım. Kolay çıkabilmesi için. Şöyle öncelikle kaşığımı çıkartayım. Kenarıya koyayım. Ben bir tane örnek yapayım oğlum. Diğerini sen yap. Öncelikle tencereye dokunmuyorsun ve şerbete dokunmuyorsun. Çok sıcak. Sadece elmaların çubuklarından tutacaksın, tamam mı? Elmalarımızı şerbete döndüre döndüre batıracağız. Şu an şerbetin kıvamı az geldiği için şöyle kaldırabilir misin şuradan oğlum? Şöyle tut, sıcak değil orası. Heh, harikasın. Süpersin. Elmamı çevire çevire şerbetime batırıyorum. Sonra kaldırıyorum. Şerbetini akıttırıyorum. Şerbeti aktıktan sonra tekrar çeviriyorum. Elma şekerimi, daha doğrusu elmamı şekerimin, şerbetimin içinde çeviriyorum. Çevirdikten sonra kaldırıyorum. Suyunu aktarıyorum biraz. Bakın gördüğünüz gibi altından damlıyor. Damladıktan sonra şöyle yapayım. Yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum. Bu şekilde bütün elmalarımızı hazırlayacağız. Hadi oğlum sen yap bakalım. Sakın tencereye ve şerbete dokunma, tamam mı? Elmayı içine sokuyorsun çubuktan tutarak. Zorlanırsan bana söyleyebilirsin. Anlaştık mı? İstediğin elmayı seçebilirsin. Bence elmaların hepsi aynı. Evet, oğlum en sondaki elmayı seçmeyi tercih etti. Tencereye dokunma. Tekrar ediyorum. Yavaş yap ve üzerine sıçramasın, tamam mı? Aferin, çevire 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 yaptık. Çok güzel. Harikasın. Kaldırdı. Şerbeti akıyor. Süper. Tebrik ediyorum seni. Biz karadut renginde bir gıda boyası kullandık. İstiyorsanız farklı renkte gıda boyaları kullanabilirsiniz. Yeşil yapabilirsiniz, kırmızı yapabilirsiniz. Veya gıda boyası kullanmayıp şeffaf yapabilirsiniz. O da olabilir. Evet, oğlum ikinci kez de döndürdü ve boyasını aktarıyor. İstiyorsan bir daha yapabilirsin.
Ee, şerbetini istemiyorsan yağlı kağıdın üzerine koyabilirsin. Evet, şerbetini aktarıyor ve yağlı kağıdımın üzerine koyacak. Koy oğlum. Dik bir şekilde koy. Harikasın. Şimdi ben benimkinden daha güzel oldu senin yaptığın, biliyor musun? Harikasın. Şimdi bütün elmaları bu şekilde şerbete bulayacağız. Bu şerbet ölçüleri ile toplam altı tane elma şekeri çıkıyor. Bizim beş tane elmamız vardı. O yüzden beş tane yaptık ama şerbetimiz bir elmalık daha arttı. altı elmaya rahatlıkla e, şekeri bulayabilirsiniz. Sizler de çocuklarınızla kaliteli vakit geçirmek istiyorsanız, eğlendirmek istiyorsanız ve güzel elma şekerleri yapmak istiyorsanız bu tarifi kaçırmayın.